Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Emekliye 2000 TL ikramiye imkanı, emekli ikramiye tarihi belli oluyor başlıklı videomuzu çekmek üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Ocak ayında zamlı maaşlarına kavuşan milyonlarca emeklinin gözü hem ikinci kez alacakları promosyonda hem de bayram ikramiyesinde. Emekliler geçtiğimiz yıl iki bayramda da ikramiyelerini alarak yılı kazançlı geçirmişlerdi. Bu yılda emeklinin bayram ikramiyesini alacağı tarih dikkat belli olmaya başladı değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Bu yıl emekli vatandaşlarımızın bayram ikramiyesini alacağı tarih belli olmaya başladı değerli izleyicilerimiz. Birinci ikramiyenin dikkat 18-22 Mayıs, tekrar ediyorum. Birinci bayram ikramiyesi yani Ramazan bayramı ikramiyesi 18 Mayıs ila 22 Mayıs tarihleri arasında olacak değerli izleyicilerimiz. İkinci bayram ikramiyesi yani Kurban Bayramı ikramiyesi ise 27 ila 30 Temmuz tarihleri arasında hesaplara yatırılması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. İşte emekliye verilecek bayram ikramiyesiyle ilgili tüm detaylar. Emekliler bir yandan ikinci kez promosyon alacak olmanın heyecanı yaşarken bir yandan da gözünü bayram ikramiyesine çevirmiş durumdalar değerli izleyicilerimiz. Bu yılda emeklilere iki kez bayram ikramiyesi ödenecek. Tutarda değişiklik olmazsa emeklilerin hesabına biner liradan toplam 2000 TL bayram ikramiyesi yatırılacak değerli izleyicilerimiz. Peki artış olup olmayacak mı? Artış olup olmayacağı merak edilirken ikramiyenin verileceği tarihlerde büyük ölçüde netleşmeye başladı değerli izleyicilerimiz. Bakanlık duyuracak. Bu yıl Ramazan Bayramı hangi tarihlere denk geliyor değerli izleyicilerimiz? Hemen söyleyelim. Bu yıl Ramazan Bayramı 24 Mayıs ila 26 Mayıs tarihleri arasında kutlanacak. Tekrar ediyorum. Bu yıl Ramazan Bayramı 24 Mayıs, 25 Mayıs ve 26 Mayıs tarihlerinde kutlanacak. 23 Mayıs ise Cumartesi günü ve Arife günü.
Bu nedenle Ramazan Bayramı ikramiyesinin bayramdan önce, yani o da hangi tarihe denk geliyor? 18 ila 22 Mayıs arasında ödenmesi bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Kurban Bayramı ise hangi tarihlere denk geliyor? Bu konuda hemen sizlere bilgi verelim. Kurban Bayramı değerli izleyicilerimiz 31 Temmuz ila 3 Ağustos tarihleri arasına denk geliyor. Tekrar ediyoruz. Kurban Bayramı ise 31 Temmuz ila 3 Ağustos tarihleri arasına denk geliyor. 30 Temmuz Perşembe günü ise Arefe günü değerli izleyicilerimiz. Buna göre yine Kurban Bayramı ikramiyesi de Kurban Bayramı'ndan önce verileceğinden dolayı 31 Temmuz 3 Ağustos eğer Kurban Bayramı ise 31 Temmuz'un öncesinde 27-30 Temmuz tarihleri arasında Kurban Bayramı ikramiyesinin yatması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Kurban Bayramı ikramiyesi hangi tarihlerde yatacak? 27 Temmuz ila 30 Temmuz arasında Kurban Bayramı ikramiyeleri yatacak değerli izleyicilerimiz. Tam tarihleri Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı açıklayacak değerli izleyicilerimiz. Bayram ikramiyesinden ödemelerin yatırıldığı tarihe kadar emekli aylığı bağlananlar da yararlanabilecek. Yani eğer <clears throat> bayram ikramiyesi yatırılmadan önce emekli olan vatandaşlarımız olursa onlar da bayram ikramiyesinden yararlanacak. Eğer Ramazan bayramı ile Kurban Bayramı arasında bir vatandaşımız emekli olursa o takdirde <coughs> emekli olduktan sonraki geriye kalan Kurban Bayramı ikramiyesini alacak değerli izleyicilerimiz. Emekli aylığı 24 Mayıs'a kadar bağlananlar bu yıl iki ikramiyeyi de alacaklar. 18 Mayıs'tan sonra ancak 27 Temmuz'dan önce bağlananlar ise bir ikramiye alacak değerli izleyicilerimiz. Dul ve yetimler de bayram ikramiyelerini alacaklar. İkramiye sadece emeklilere değil, SGK'dan vazife malüllüğü, malüllük, ölüm aylığı ile sürekli iş görmezlik ve ölüm geliri alanlara da veriliyor değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, dul ve yetimler de bunu alacak değerli izleyicilerimiz.
Yani sadece ikramiye sadece emeklilere değil, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan vazife malüllüğü, malüllük ve ölüm aylığı ile sürekli iş görmezlik ve ölüm geliri alanlara da bu emekli ikramiyeleri verilecek değerli izleyicilerimiz. Ayrıca SGK'dan, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aylık alan şehit yakınları, gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine ikramiye ödenecek değerli izleyicilerimiz. Dul ve yetim aylığı alanlara ölüm aylığı, sürekli iş görmezlik geliri alanlara da iş göremezlik oranına göre ödeme hesaplanıyor. 2 aylık birden alanlara ise ölüm aylığı oranında yüksek dosyadan ödeme yapılıyor değerli izleyicilerimiz. Şimdi tekrar ediyorum. Birinci bayram ikramiyesi değerli izleyicilerimiz 18 ila 22 Mayıs tarihleri arasında alınması yüksekle muhtemel. Peki ikinci ikramiye hangi tarihte alınacak? 27 ila 30 Temmuz tarihleri arasında hesaplara ikramiyelerin yatırılması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Emekliler bir yandan ikinci kez promosyon alacak olmanın heyecanını yaşarken bir yandan da gözünü bayram ikramiyesine çevirmiş durumdalar değerli izleyicilerimiz. Bu yılda emeklilere iki kez bayram ikramiyesi ödemesi yapılacak. Bunlardan birincisi muhtemel, yüksek muhtemel ihtimal 18 ila 22 Mayıs tarihleri arasında, ikincisi ise değerli izleyicilerimiz 27 ila 30 Temmuz tarihleri arasında ödenecek. Peki bayram ikramiyesine acaba artış olacak mı? Yani bu konuda emekli vatandaşlarımızın tabii ki çok ciddi talepleri var. Değerli idarecilerimizden, değerli milletvekillerimizden sesler de duyurmaya çalışıyorlar. Biz de Atasever Akademi kanalımız vasıtasıyla değerli yöneticilerimize bu sesleri duyurmaya çalışıyoruz. Çünkü biliyorsunuz değerli izleyicilerimiz, bayram ikramiyeleri verilmeye başlandığı tarihten itibaren hep 1000 TL olarak ödeme yapılmaktadır. Halbuki o tarihlerden bu yana 3-4 yıl zaman geçti. Her bir yıl enflasyon var. Yıllık enflasyonla tabii ki alınan 1000 TL'nin alım gücü sürekli düşmektedir.
O nedenle her yıl beklenen enflasyon oranında bayram ikramiyelerine tabii ki zam yapılmasıdır değerli izleyicilerimiz. Bu yıl için konuşacak olursak biliyorsunuz 2019 yılının 12 aylık enflasyonu %11.84 olarak kesinleşti. Bu kesin bir rakam, yani tahmini bir rakam değil. Devletin kesin rakamı. Eğer enflasyon oranına göre bayram ikramiyelerine de zam yapılması düşünülürse, ki bu büyük bir beklentidir, en azından %11.84 oranında değerli izleyicilerimiz zam yapılması gerekiyor. Ve böylece 1000 TL değil yaklaşık 120 TL'lik bir zamla, yaklaşık 120 TL'lik bir zamla her birinden 1120 TL vatandaşlarımızın emekli ikramiyesi almaları gerekiyor. Ki bu sadece bu yılın enflasyonu. Verildiği tarihten itibaren hiç enflasyon zammı almadığından dolayı eğer her yılın enflasyonu üstüne konacak olursa tabii ki bu miktar belki 1000 TL değil 2000 TL'ye bile çıkabilir değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Emekli vatandaşlarımızın sesini, soluğunu Atasever Akademi kanalımız vasıtasıyla duyurmaya devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Sizden gelen istekleri, talepleri elimizden geldiğince dinlendirmeye çalışıyoruz. Değerli devlet büyüklerimiz umarım bu seslere kulak verir ve emekli vatandaşlarımızın almış olduğu 2 adet emekli ikramiyesine en azından yıllık enflasyon oranında zam yapılır ve böylece en azından her biri için 1000 lira değil 1120 lira alırlar. İki ikramiye için de 2240 TL umarım alırlar. Tabii ki biz taleplerimizi dile getirmeye, devlet büyüklerimize sesimizi duyurmaya kanalımız vasıtasıyla devam edeceğiz. Ben buradan tüm emekli vatandaşlarımıza selamlarımı iletiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizleri çok seviyoruz. Her zaman bu şekilde canlı olarak karşınıza çıkamayabiliyorum yoğunluğumdan dolayı. Bu nedenle kusuruma bakmayın diyorum ama elimden geldiği kadar sizlerin karşısına canlı olarak çıkmaya çalışacağım. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Sağ olun.